Kaçış ne diyor? Bir kaçış planının anatomisini anlatacak. Bakalım.
Sevgili halkım,
Bunlar kaç... Sevgili halkım. Sevgili halkım. Kılıçdaroğlu pozu, evet. Sevgili halkım. Arkada mutfakla birlikte. Farklı bir arka plan yap artık ya. Vallahi sıktı. Adamın elektriği yok. Nereden yayın açacak? Gelmiş abi elektrikler. <laughs> Sevgili halkım. Onlar kaçacak yer ararken bizim başka memleketimiz yok. Biz bir yere gitmiyoruz. Bu devleti birlikte ayağa kaldıracağız. Başını dik tut. Sevgili halkım, sen varsın daha iyisine.
sevgili halkım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Öncelikle bugün içimizi yakan haberler aldık. Şehitlerimiz var. Evlatlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Rahmet eylesin.
Ailelerinin, milletimizin başı sağ olsun.
Bizim zamanımızda mumla yayın açardık.
Böylesine acı bir günde böyle bir konuşma yapmak inanın beni üzüyor. Ama bu ülkenin geleceği söz konusu. Bu da benim ana muhalefet olarak, bir vatansever olarak görevimdir. Bugün grup konuşmamda bürokratlarımıza seslendim. Az da olsa suça bulaşmış olanların
Evet, ses sanki sadece soldan geliyor. Dur bakayım.
hizmet ettikleri kişiler tarafından hiç umursanmadıklarını söyledim.
Sağdan daha az geliyor.
Onların kendilerini kurtarma planlarında siz yoksunuz dedim. Ekleyeyim. Ülkemizin dürüst, şerefli bürokratlarına selamlar olsun. Onların başımızın üstünde yeri var. İktidarımızda onları çok güzel günler bekliyor.
Kağıt.
Hepsini biliyoruz.
Ha, normalde kağıda bakarak konuşuyor. Burada ne kağıda bakmıyor veya kameranın orada, onu bilmiyorum.
Duyuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Sarı bürokratlar, sizler devleti kanun dışı talimatları uygulayarak adeta
Yani kağıttan bakmayarak konuşabiliyorsa niye altı yüz bin kişinin önünde kağıda bakarak?
bitkisel hayata soktunuz.
Garip.
Bu süreçte kendinizi de bitirdiniz. Öncelikle birazdan açıklayacağım şey
beş dakikalık konuşmayı da ezberlesin de bu adam bakıyor ki yani sürekli bakıyor kağıda genel olarak.
skandalla yolsuzluklara dikkat çekmek değildir. Bunların ne olduğunu Sağır Sultan da biliyor. Amacım komaya sokulan bu devleti uyandırmaktır. Komaya sokulan bu devi uyandırmak ve çalışır hale getirmektir.
Devlet komada mıymış? Eyvah.
Ama size de bir iyilik yapıyorum sarılar.
Heh.
Sizi bu suç gemisinden indirmek istiyorum. İnin, kurtarın kendinizi. Çok geç olmadan küçük cezalarla kurtulabileceğiniz bir aşamada kurtulun. Çünkü hiç gündemlerinde yoksunuz. Onlar planlarını yapmaya devam ediyor. Çok sayıda paralel hayatları var. Çok sayıda paralel planları var.
Bugün ben içlerinden çok vahim birini açıklıyorum. Belgeler elimizde. Para akışlarının hepsi elimizde. Anlatayım. Bir vakıf kurduruyorlar.
Anlat.
Amerika'da. Neden Amerika? Ülkeyi Kataristan'a dönüştürenler Katar'a gider diye beklersiniz ya.
Atarist.
Biliyorlar ki o ülkelerde hukuk yok. İlk uçakla geriye gönderirler bunları. Amerika kanunlarının arkasına ise gizlenebilirler. Orası hukuk devleti. Yani hukuksuzlukla yok ettikleri ülkeden hukuka sığınmak için A B D'ye kaçmak istiyorlar. Kendileri için yeni bir Pensilvanya yaratmanın peşindeler. Peki ne yapıyorlar? Paravan bir vakıf kuruyorlar. Başına bir Amerikan vatandaşını koyuyorlar. Ama vakfın asıl yönetimi Erdoğan ailesi üyelerine ait. Şimdi isim vermeyeyim. Belki kendileri söyler.
Ver.
Aile içi işlerine karışmayayım.
Ver.
Şimdi bu paravan yapının izin çıkarma hakkı kazanması için paraya ihtiyacı var.
Ver la.
Türkiye'den iki vakıf seçiliyor. Öğrenciler için kurulmuş süsü verdikleri vakıflar. Bu vakıfların asıl var olma sebeplerini de bugün öğreneceksiniz. Türgev ve Ensar. Bu vakıflar başlıyor paraları bir Amerikan vatandaşına göndermeye.
Ha geldi. Türgev geldi ya. Bu.
yirmi milyon dolar,
Bu da gelsin.
bir on milyon dolar, bir yirmi milyon dolar, bir on milyon dolar, bir Türgev, bir Ensar, bir Türgev, bir Ensar.
Abo. <laughs>
Durmuyorlar. Para gönderimi listesinin sonu yok.
Durmuyorlar vallahi.
Hepsinin dökümleri elimizde. Sevgili halkım, bir milyar lirayı şıp diye transfer ediyorlar Amerika'ya. Ensarcığım, Türgevciğim, bu paraları size kim verdi? Siz bu paraları
Yukarıdan geldi. Allah gönderdi.
nereden buldunuz? Siz bu paraları neden Amerika'ya sürekli tra- transfer ediyorsunuz? Bu dövizleri neden Amerikalara taşıyorsunuz? Paralel
Peki harbiden şimdi yüz yirmi sekiz milyar dolar var. E şimdi artı yeni geldi. yüz yirmi sekiz milyar doların yanında hala bir hiç ama nasıl bunlar onun içinde mi? Ekstra mı hocam, nasıl yani?
hayatlar kurma görevini size kim verdi? Gelelim Amerika'ya kaçmaya hazırlananlara. Yeni iktidarın sizi orada rahat bırakacağını mı düşünüyorsunuz?
Oy.
Vallahi çok fena yanılıyorsunuz.
Süper olur racon.
Erdoğan, çık söyle.
Yanılıyorsunuz ya. Güzel. Amerika'da nasıl rahatsız edeceğiz onu merak ettim.
Bu para gönderdiğin paravanın başında senin ailenden kim var? Çık söyle. Aileden kim gönderiyor bu paraları? Ve yine ailenden kim alıyor bu paraları karşı tarafta? Yani Amerika'da. Çık anlat. Çekinme.
Erdoğan da çıkıp anlatacak abi şimdi. Abi Kılıçdaroğlu bizi çok darladı ya diyecek. Erdoğan şu an evinde yatıyor uyuyor abi. Kılıçdaroğlu video yayınlamış. Erdoğan işte Yatıyor işte. Haziran'da yapacağım mitingleri düşünüyor belki. <laughs> Kılıçdaroğlu ne kadar darlasa da sorsa da tabii güzel. Güzel bir açıkçası video bence güzel. Yani geçenkilere göre yine yine iyi sorular var. Yani biliyoruz zaten. Ensar Vakfı'nı bilen biliyor zaten de bilmeyenler için iyi olmuş yani.
Son olarak halkın belediyelerine
Ama Erdoğan cevap vermeyecek tabii.
sesleniyorum.
Erdoğan yarın öbür gün bir konuşmasında Bay Kemal'ler işte şeyler der.
Bu paravan derneklerden kurtulmak isteyen evlatlarımıza sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Bu derneklerden kurtulmak isteyen evlatlarımıza sahip çıkın. Yurtlarınıza alın. Onlar masum, onlar suçsuz. İşte sevgili halkım, emekliye bu yüzden para yok. Bu yüzden bir litre süt yirmi lira.
Bay Kemal S S K ne oldu diye gelir oradan aynen.
Bu yüzden dört milyon abonenin elektriği kesiliyor. Bu ülkede çocuklar bu yüzden yatağa aç ve karanlıkta giriyor. Bu yüzden ekmek bulamıyor. İnsanlarımız bu yüzden mağdur. Uyan ey halkım, artık uyan. Onlar kaçacakları yerin yolunu yaparken senin gidecek bir yerin yok. Bizim başka memleketimiz yok. Artık uyan, kaldır kafanı ve bize katıl.
<laughs> De katıl. İyi, güzel, fena değil. Yani şey açısından daha önceki saat söyleyip attığı videolara göre güzel. Geçenkilere göre güzel olmuş. Geçenkiler çok alakasız. Saat yirmi yirmi ikide çıktı yalancı. Ne söylersen söyle sana inanmam Bay Kemal. Ayrıca vesayetçi köpeklere oy vereceğime ister diktatör ister padişah her ne olursa olsun yüzde yüz tam bağımsız Türk yaratmak için mücadele eden oy verir. Diktatör falan padişah. Erdoğan yarın ey Kemal S S K ne oluyor? Cevap vermeyecek Erdoğan tabii ki buna. Erdoğan'ın buna cevap verdiği bir hani paralel evren falan bile yok. Erdoğan hiçbir şekilde buna <laughs> cevap vermeyecek yani. Daha önce de Kılıçdaroğlu her zaman soruyor zaten. Cevap vermeyecek maalesef. Keşke şey olsa. Ama olmuyor. Ama yine böyle video atması kötü bir olay mı? Değil yani. Kılıçdaroğlu böyle video atsın. Bilinçsiz halk, Anadolu öküzü çok fazla var. Türgev ne, Ensar Vakfı ne bilmeyen çok fazla insan var. Öğrenmiş olsunlar. Bilen, akıllı seçmen biliyor zaten galiba. A Haber'e bakın, what the fuck. Ne A Haber'de ne var? Ne oluyor?
Türkiye'nin siyasi tarihiyle ilgili bir örnek açıklar.
Ha, Kılıçdaroğlu'na cevap veriyor AK Parti sözcüsü.
Şimdiye kadar hiçbir tanesi doğru değildir. Çok basit bir bakışla ilkokul düzeyinde bile algılanacak şeylerin hepsi maalesef böyle bir kampanya
Ya bunlar da cevap olarak hep doğru değildir diyor.
Yalan diyor. Abi bu nasıl bir ar- ya argüman sunsanıza yani şöyle şöyledir o yüzden doğru değildir de. Yani cevap verirken hepsi yalan diyor, doğru değil diyor. Söyle bir şey neye göre doğru değil ona göre hani ko- konuş daha inanalım yani. Yalan diyorsunuz geçiyorsunuz, kimse size niye inansın?
çerçevesinde bir siyasi partinin kimliği haline getirilmeye çalışıyor. Buraya bir nefret yazılımı yüklenmeye çalışılıyor. Ne zaman Türkiye içeride ya da dışarıda bir atağa kalksa o atakların arkasından bu istikrarsızlaştırmaya çalışan, içeride bir kırılganlık oluşturmaya çalışan C H P e, faaliyeti gelir.
Nefret yazılımı ne abi ya? Ya
Sanki gizli saklı yapılarmış gibi, açık ve şeffaf yapıları bir takım illegal yapılarmış gibi hedefe koyup arkasından boş bir iftira kampanyası yürütüyor.
sol üstteki adam uyuyor galiba. Ne bu? Aydınlık gazetesi abi. <laughs>
İşte diyor ki öğrenci süsü verilmiş vakıflar var. Bu vakıfların diyor işte e, şu kadar e, geliri var, gideri var. İyi de bunlar zaten bütün dünyanın gözü önünde. Bu bahsettiği ülkelerde, bu Batı ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde bunlar vergi denetimine tabi, oranın kanunlarına göre her türlü şeffaflık altında kurulan şeyler.
Uyuyacak abi adam uyuyacak. Uyan lan. İsmet Bey. Alo.
Yani yapmaya çalıştığı şey şu. Sadece burada ikinci bir faza geçmiş olarak gözüküyor.
Konuşmacı diye getirmişler, tiplere bak ya.
O da şudur. Birincisi devletin e, kurumlarını işlemez hale getirmek. Devlet düzenine karşı bir çirkin kampanya yürütmenin ötesinde
Sağ alttaki de iptal zaten. Alo. Duvara konuşuyor herif. <laughs> Bilmiyorum, ciddi alanda var mı zaten? Yani çıkıp resmen herif sadece yalan diyor. Yani Kılıçdaroğlu bir iddiada bulunuyor. Herif sadece biz kanunlara uyarak açıyoruz kardeşim. Ee, herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Yalandır. Kılıçdaroğlu iftira kampanyası yürütüyor. Başka da dediği bir şey yok yani.
felç etmek istiyor. Vesayetçilerin, darbecilerin seçilmiş başbakanlara e, karşı kullandığı dili bugün seçilmiş Cumhurbaşkanı'na,
Abi darbeciler falan ne, ne alaka ya?
Cumhurbaşkanımıza karşı aynen kullanmaya devam ediyor. Bu FETÖ'nün ve diğerlerinin yaptığı kaçacak ve yargılanacak kampanyasında kullanılan argümanları bugün aynı iftira kampanyasıyla sürdürmeye devam ediyor.
FETÖ ne alaka? Alo. Ne oluyor abi? FETÖ'ye niye geldik ya?
Söylediği şey işte bu vakıfların Amerika'daki mali işlemlerinden bahsediyor.
Merve Hanım <laughs> söyle zehir yapıyor, atıyor P C'de.
yirmi ikide açıklayacağım bir kaçış planı var diyerekten ortaya koyduğu şey. Halbuki orası denetime açık, öğrencilere hizmet veren, dünyanın her tarafından başarılı öğrencilerin orada önemli başarılara imza atmış yerler.
<laughs> Çok kesinlikle çok acayip başarılar tabii ki abi.
Burada şu vardır, herkesin buna dikkat etmesi lazım.
Ne demezsin ya. Ne demezsin.
Eğer aile kavramına dönük, aile bireylerine dönük bu derece bir nefretle iftira kampanyasına bu iş bu şekilde döndürülecekse bu, bunu hangi yapı döndürüyorsa o yapının siyasi intiharı anlamına gelir. Koskoca partileri ona gönül vermiş kitlelerin
Abi herhangi bir şekilde nefret e, propagandası falan yapmıyor. C H P'nin öyle bir e, derdi yok yani. Gayet güzel bir şekilde eleştiri yapıyor ki yani yapmıyordu aslında, yapamıyorlar. C H P'nin muhalefeti başarılı değil, o ayrı bir konu ama yani nefret propagandası bilmem ne öyle bir şey yok yani. Kendi Kendi kendinize işte takılıyorsunuz siz öyle.
beklentilerini Böylesine bir iftira kampanyasının parçası haline getirmeye çalışıyorlar.
Bak üç, üçüncüye diyor.
Dediğim gibi
Açtığımızdan üçüncüye iftira kampanyası kelimesini kullanıyor bak. Hatta dört de olmuş olabilir.
şimdiye kadar işte diyor ki belgeler elimizde, para akışı elimizde. Ya bunlar zaten kanunlar çerçevesinde olan şeyler. Yabancı ülkede yurt aç- açılmış. Yabancı
Oo, kabul etti şu an. Kanunlar çerçevesinde diyor. Oğlum o zaman o paralar neydi peki Kılıçdaroğlu'nun söylediği? Bunlar nasıl izin verilebiliyor? Ne oluyor abi? Nereden geliyor bu paralar? Nasıl olabiliyor? Daha kötü şu an kabul etti yani kendisi eleman.
ülkede okul faaliyeti var, yurt faaliyeti var, öğrencilerle ilgili faaliyet var.
Aa.
Bunların ellerine muhtemelen yine açık ve net söylüyorum, bakın bunu herkes takip etsin. Açık kaynaklardan, yani vergi dairelerinin, o ülkelerin vergi dairelerinin açık kaynaklarından, o ülkelerin harcamaları denetleyen kurumlarının açık kaynaklarından muhtemelen FETÖ'cüler almıştır. Bunlara çok gizli bir belge diye vermiştir. Hani mutfakta biri mi var dediğim o. Bu da çok önemli bir veriye ulaştım diyerekten arkasına önüne bakmadan şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonrasında da düşeceği duruma bir kere daha düşmüş olur.
Çünkü böyle bir para yok yani. Böyle bir para yok. Bahsedilen para çok büyük. Yani on milyon milyonlar konuşuluyor. Dolarlar yani bunlar küçük paralar değil ki. Nereden geliyor bu para o zaman? Nasıl olabiliyor? Akla yatan bir şey değil yani.
Bu yapıların, o ülkelerin kanunlarına uygun faaliyetinin bir kaçma planı olarak ortaya koyulmasıyla ne ilgisi var? Vesayet üretmeye çalışan bir zihniyete sadık olduğunu göstermiştir. Bir kere daha gerçeklerden kaçmıştır. Bir kere daha seçilmiş Cumhurbaşkanı'na gereken saygının
Kim gerçekten kaçıyor oğlum? Gerçekten kaçan Kılıçdaroğlu mu oğlum? Kılıçdaroğlu soru soruyor size, diyor ki ne bu diyor. Hani açıklayın diyor. Erdoğan'a soru soruyor. Gerçekten kaçan Kılıçdaroğlu mu? Ne alaka?
gösterilmesi gerek. Böylesi ahlaksız. Tanklardan kaçmamış, FETÖ'nün darbe girişiminden kaçmamış, hayatını tehlikeye atmış bir Cumhurbaşkanına, ölümü göze almış bir Cumhurbaşkanına bu iftirayı yapmak ahlaksızlıktır.
Türgev ve Ensar'a giden paralar.
İkincisi, aile kavramının bu kadar sistematik bir şekilde hedefe koyması karşısında Türkiye'de ailesi olan herkes, ailesi olan her vatandaşımız, ki bütün vatandaşlarımız öyle, buna gereken karşılığı en açık ve net bir şekilde verecek.
Miktar. Total bu mu? on milyon. bir milyon iki yüz bin. yüz elli bin. Total yirmi milyon.
Verecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Ondan sonra da bize
Bir şekilde
Kolay gelsin abisi. İnanılmaz ya. beş dakikalık video için herifler bir saat boyunca şey yapmaya <laughs> çalıştı harbiden açıklama ya.
Sevgili
Dedikleri şey de hep aynı işte, iftira iftira. İki tane eleman geliyor. Bir tanesi sözcü, bir tanesi başkan bilmem ne.
Aynı şeyleri söylüyor. İkisi de iftira, yalan diyor. Sonra FETÖ'ye bağlıyorlar ve konuşma bitiyor yani. Hiç bence de hiç çıkıp televizyonda cevap vermeseler daha iyi olurdu bence. Yani bence rezillik. Ya bizim açımızdan biz bakınca, muhalif olarak bakınca biz rezil olarak görürüz ama AK Partilerin belki hoşuna gidiyordur. Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'na böyle şey, ne bileyim, FETÖ'ye bağlamaları falan hoşlarına gidiyordur büyük bir ihtimal. İşte Numan Kurtulmuş mu demiştin? <laughs> Nerede Kılıçdaroğlu on beş Temmuz'da neredeydi diye. Asıl kaçan Kılıçdaroğlu'dur diye deyince büyük bir ihtimal hoşuna gidiyor AK Partili seçmenin.